Başladım.
Ben üşümedim abi kısa konu. Ee,
Ne diyeceğim?
Sen devam et kesersin videoyu.
El gıda, ülkü, okyanus bak.
tamam.
Rezilliğe bak ya.
Aynen.
El gıda, okyanus, ülkü, bim.
Bim değil A101. Deposu.
Bu ay bir de baştan.
Senin yapacağın şey aynı lay.
Ben zaten güzel oyuncu değilim hadi. Başla bir günde şimdi.
Tamam.
Aa oluyor bak. Bak şimdi. Bunu at, bunu al.
O değil. Önce ikinciyi atacaksın.
Bak bunu atıyorsun.
Ve
Şu.
Bak bunu attım tamam hangisiyle tutacağım?
Oğlum ya.
bunu atınca bunu da atmış olacaksın.
Ayağıma tutacağım.
Bunu onunla tutacaksın, onu oraya atacaksın.
Kafa vuracaksın kardeş.
Bak ikinciyi at.
Bunu at, bunu at, bunu at.
Ha?
Anam ben kafam sen.
Olacak olacak.
Oğlum telefon niye geldi lan?
Şimdi bak. Şöyle bunu at, bunu at, bunu tut.
Sen hepsini attın hiçbirini tutamadın.
öğrenecek ama öğrenecek. Şuradan ne var Allah abi?
Ya yalana benzemiyor ki böyle atıp atıp tutalım.
Bak ikinciyi attın, ikinciyi attın.
He? He.
Hemen sağdakini atacaksın. Böyle. Önce şöyle yap.
E tamam ya üçüncüyü oynatmıyorsun.
Şöyle yap. Tamam bekle. Önce şöyle yap.
Bak sana öğretiyor kız. Tamam abi sen yapma gözünü seveyim.
Bak şimdi.
Hah.
Ah tuttum. Tamam portakal at, limonu tut. Limon at.
Tamam abi sen.